Çocuklar, ikinci dersimizdeyiz. Yine konumuz cümlede anlam. Hemen başlayalım. Şimdiki başlığımız sebep-sonuç ilişkisi. Diğer bir ismiyle neden sonuç ilişkisi. Şimdi bazen kaynaklarda sebep sonuç olarak gelirken bazen neden sonuç olarak geliyor. İkisini de söylüyorum ki lütfen aşina olun. Devam edelim. Bir eylemin nedenini ve sonucunda ne olduğunu belirten cümlelerdir. Demek ki sebep sonuçta bana bir neden lazımmış, bir de bir sonuç lazımmış. Devam edelim. Neden gerçekleşmiş bir durumu belirtir. Neden gerçekleştiğini belirtilmiş. Neden sonuç ilişkisi daha çok, burası çok önemli, için, den, ile, dinden, dığından gibi edatlarla yapılır. Demek ki benim buna dikkat etmem lazım. Cümlede den dolayı anlamı varsa neden sonuç cümlesidir. Şimdi sebep sonuçta bir neden olacak, bir sonuç olacak. Bu cepte. Cümlenin içerisinde için, den, ile, dığında gibi edatlar olacakmış. Ve cümlede bundan dolayı anlamı olacakmış. Şimdi örneklere geçelim. Yollar buz olduğu için arabayı yavaş kullanıyor. Şimdi soru soruyorum. Arabayı yavaş kullanmasının nedeni ne? Yolların buz olduğu için. Bakalım. Buradaki neden sorusuna cevap verdi mi? Arabayı yavaş kullanmasının nedeni ne? Yolların buz olması. Cevap verdiği için sebep sonuç, yani neden sonuç. Bir de şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın, olduğu için. Havaların ısınmasıyla sivrisinekler çoğaldı. Şimdi hemen soru soralım. Sivrisineklerin çoğalma Nedeni ne? Havaların ısınması. Cevap verdi mi? Verdi. O yüzden neden sonuç, diğer bir ismiyle sebep sonuç. Şimdi çocuklar dikkat etmemiz gerekiyor burada. Cümleye soru sormalıyız 1. Şu edatları görmemiz lazım 2. Cümlede neden sonuç ilişkisi olmak zorunda. Devam ediyorum. Amaç sonuç ilişkisi. Bir eylemin amacını ve sonucunda ne olduğunu belirten cümlelerdir. Demek ki burada bir amaç olacak. Bir de bu amacın sonuçlanması gerekiyormuş. Devam edelim. Amaç sonuç cümlelerinde genellikle için, diye, üzere edatları kullanılırmış. Amaç sonuç cümlelerinde ulaşılmaya çalışılan bir hedef vardır. Burası çok önemli. Bir amacımın, bir gayemin olması lazım değil mi çocuklar? Bir hedefimin olması lazım. Şimdi ne dedik biz buraya kadar? Amaç sonuç cümlelerinde bir amacım olacak. Amacım bir sonuçla sonuçlanacak. Genellikle cümlelerde için, diye, üzere edatları kullanılacak. Ve amaç sonuç cümlelerinde bir hedef olması lazım. Yaptığımın bir hedefinin olması lazım çocuklar. Soru sorarak ilerlersem eğer bununla bunun ayrımını çok güzel yaparım. Genellikle bununla bunu karıştırıyorsun. Karıştırma bak, püf noktalarını veriyorum. Kulağını aç ve güzel dinle. Ve not al lütfen. Devam ediyorum. Örnekleri geçtim. Top oynayalım diye geldim. Şimdi amaç sonuç cümlelerinde diye edatı var mıydı? Bakalım. Hop. Burada. Bak. Burada. Peki soru soralım hadi. Ben hangi amaçla geldim? Top oynayalım diye geldim. Amaçla sorusuna cevap verdi mi? Verdi. O yüzden amaç sonuç. Devam ediyorum. Yemek yapmak üzere mutfağa girdim. Hangi amaçla mutfağa girdi çocuklar?
Yemek yapmak amacıyla mutfağa girmiş. Bak burada bir defa kanıtladım. Şimdi diğer bir kanıtlamamı gerçekleştireceğim. Bakın burada üzere var. Bakın burada da vardı. O zaman iki seferde de kanıtladım. Demek ki bu da amaç sonuç cümlesiymiş. Şimdi sizler genellikle bu ikisini karıştırıyorsunuz. Bakın bilmeniz gereken en önemli şey. 1. Sebep sonuçta neden sonuç var. Ve cümlelerde için, den, ile, dığında gibi edatlar kullanılıyor. Cümleye sorulan neden sorusuna cevap verir. Burası bu kadar. Amaç sonuçta ise bir eylemin bir amacı olması lazım. Amacının da bir sonuca bağlanması lazım. Ve cümlelerde için, diye, üzere edatlarının olması lazım. Ve ulaşmaya çalıştığım bir hedefim olması lazım. Lütfen dikkat. Örneklere geçelim çocuklar. Bir tane daha yıldızım varmış. Hem de iki tane yıldız önemliymiş demek ki. Bakalım. Amacıyla kelimesini için edatı yerine kullanmalıyız. Mantıklı oluyorsa amaç sonuç, mantıklı olmuyorsa sebep sonuç. Demek ki bakın püf nokta güzel. Demek ki ben herhangi bir cümleye amacıyla diye soru sorarsam mantıklı oluyorsa amaç sonuç, mantıklı olmuyorsa sebep sonuçmuş. Şimdi bu mantıkla ilerleyip bu sorulara cevap vereceğiz. Hadi başlayalım. Ferhat Şirin'e kavuşmak için dağları delmiş. Sorumuz neydi? Amacıyla. Ferhat dağları hangi amaçla delmiş? Şirin'e kavuşmak için. Ferhat'ın bir amacı var mıymış? Süper. Amacında neymiş? Şirin'e kavuşmak. O yüzden amaç, sonuç cümlesi. Devam edelim. Kargayı kandırmak için bir plan yapmış. Hemen soru soralım çocuklar. Hangi amaçla plan yapmış?
Kargayı kandırmak için. Soruma cevap verdi mi? Verdi. O zaman bu cümlede amaç sonuç. Çocuklar, bir de genellikle amaç sonuç cümleleri mak için, mak için şeklindedir. Bu bir püf noktadır. Dikkat! Devam ediyorum. İyi bir geleceğe sahip olmak için çalışıyordu. Hemen soru soralım. Hangi amaçla çalışıyordu? İyi bir geleceğe sahip olmak için. Soruma cevap verdi mi? Verdi. Bakın yine mak için. O yüzden amaç sonuç. Devam ediyorum. Evini satmak için emlakçıyla görüşmeye gitti. Hemen soru soralım. Emlakçıyla hangi amaçla görüşmeye gitti? Evini satmak için. Bakın püf nokta yine burada. Mak için. O zaman yine amaç cümlesi. Devam ediyorum. Yağmurda ıslanmamak için şemsiyesini yanına aldı. Şemsiyesini hangi amaçla yanına aldı? Yağmurda ıslanmamak için. Cevap verdi mi? Verdi. Peki mak için mantığını sağladı mı? Sağladı. O yüzden amaç sonuç. Devam ediyorum. Geç saatlerde yattığı için sabah uyanamadı. Şimdi o mantığı uygulayalım. Uyanamamasının amacı ne? Geç saatlerde yattığı için. Bir amaç yok ki zaten. Amacıyla sorusunu sorayım. Mantıksız. Kulağa tırmalıyor. Peki şöyle sorarsak, sabah uyanamama nedeni ne?
Geç saatlerde yattığı için. Amacıyla sorusuna cevap vermez. Ne sebebiyle, nedeniyle sorusuna cevap verdiği için sebep, sonuç cümlesidir çocuklar. Bunun da püf noktası bakın yattığı için. Bakın t, d, dıhı için, tığı için bunları gördüğümüzde de çocuklar bunlar genellikle sebep sonuç cümleleridir. Devam ediyorum. Sınavdan kötü not aldığı için üzgündü. Şimdi soru soruyorum. Üzgün olma amacı ne? Cevap var mı? Yok. Saçma. Yine kulağımı tırmaladı. Peki üzgün olma sebebi neymiş? Sınavdan kötü not aldığı için. Şimdi birinci kuralımı sağladı mı? Sağladı. Soruma cevap verdi. Peki püf noktama bakalım. Aldığı için. Bu da varsa demek ki sebep sonuç. Evet çocuklar. Çocuklar bu dersimizde sebep sonuç, amaç sonuç cümlelerini bitirmiş olduk. Bunları genellikle karıştırıyorsunuz. Lütfen vermiş olduğum püf noktaları not alın. Püf noktalar sizlere hız kazandıracaktır ve net kazandıracaktır. Lütfen not alarak çalışın. Evet çocuklar, bu dersimiz burada sona erdi. İyi dersler.